Arkadaşlar merhaba, ben Emre Yıldırım, fizik öğretmeniyim. Bugün on birinci sınıfların elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyel konularını birlikte işleyeceğiz. Geçen dersimizde elektrik alanını işlemiştik arkadaşlar. Bu elektrik alanı, elektriksel potansiyel konuları birbirlerine çok benzerler. İki kardeş gibi düşünürüz. Ama bir aynı zamanda da bir erkek bir kız kardeş gibi de farklıdırlar. Formülleri falan birbirlerine benzer olduğu için arkadaşlar birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Potansiyel fark kavramının tanımını yaptıktan sonra aynı elektrik alanda olduğu gibi noktanın potansiyeli, yüklü kürenin potansiyeli ve levhaların potansiyelini anlatıp konumuzu bitireceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz artı bir kulompluk bir yük var ve ortamda değerli arkadaşlar dikkat ederseniz yine elektrik alanımız mevcut. Potansiyelin tanımı şu potansiyel farkın. Elektrik alanın içerisindeki bir tane artı bir kulompluk yükü bir noktadan başka bir noktaya getirmek için yapılması gereken iş diye tanımlanmış. Bakın burada da yazdım zaten, siz de not alırsınız. Arkadaşlar bir Q yükünü bir artı bir birimlik yükü A noktasından B noktasına getirirken yapılması gereken iş gördüğünüz gibi B noktası ile A noktası arasındaki potansiyel farka eşit oluyor. Ve değerli arkadaşlar biz bunu çok karşılaştığımız gerilim tanımıyla eşdeğer tutarız. Arkadaşlar elektrik alanına bir farkı hatırlarsanız elektrik alanının yönü vardı, artıdan eksiye doğruydu. Bu ise yönü olmayan bir büyüklüktür. Yani dikkat ederseniz skaler olduğunun altını çizelim. Bu arada arkadaşlar birimi de tekrar söyleyelim, volt olarak isimlendirilecektir. Şimdi sırayla gidecek olursak önce noktanın potansiyelinden başlayalım isterseniz. Ee, hatırlarsanız elektrik alan bulurken demiştik ki bir Q yükünün kendisinden D kadar uzaklıktaki bir e, birim yükü uyguladığı elektrostatik kuvvetti arkadaşlar. Hatta onu bulmak için o noktaya artı bir yazıyorduk. İşte ittiğini çektiğini yönünü bulup sonra K Q bölü D kare diye formülize etmiştik. Dikkat ederseniz burada artı bir falan yazmıyoruz arkadaşlar. Bir Q yükünün kendisinden D kadar uzaklıktaki bir noktada oluşturduğu potansiyel bir kere skaler bir büyüklüktür. Dikkat ederseniz orada D kare diyorduk. Alandan aklınıza gelsin. Onlar da D kare diyorduk. Burada K Q bölü D diyeceğiz. Yani arkadaşlar e, skaler olduğu için işaretinde tabi burada artı olduğu için artı olarak benimsedik. Eğer bir eksi Q yüklü parçacıktan bahsediyorsak yine kendisinden D kadar uzaklıktaki bir noktada potansiyel soruluyorsa bu sefer de arkadaşlar eksi K Q bölü D deriz. E, tekrar söylüyorum, üstüne basıyoruz arkadaşlar. E, vektörel bir büyüklük değildir. Dolayısıyla e, artısını ya da eksisini formülünde ifade ederiz. Biriminin zaten volt olduğunu biraz önce de söyledik. Değerli arkadaşlar bakın üç tane yükten bahsedecek, özür dilerim iki tane yükün bir O noktasında oluşturduğu potansiyelden bahsedecek olursak O noktasındaki toplam potansiyel önce birinci yükün O noktasındaki potansiyeli yazılır. Yani K çarpı Q bir bölü aralarındaki uzaklığın kendisi.
Daha sonra arkadaşlar Q ikinin burada oluşturduğu potansiyel yazılır. K Q iki bölü D iki diye. Arkadaşlar eğer bunlar eksi olsaydı tabii işaretlerini de eksi alacaktık. Bu işlemin sonucunda O noktasındaki toplam potansiyele ulaşmış oluruz. Bakın bununla ilgili iki tane soru hazırladım. Birinci sorumuza dikkat edersek diyor ki işte artı sekiz Q yükünün ve eksi on Q yükünün O noktasında oluşturdukları toplam potansiyel nedir diye sormuş. Arkadaşlar bu elektrik alan sorusu olsaydı buraya artı bir yazıp yönlerini belirledikten sonra soruyu çözerdik. Ama bu potansiyel sorusu olduğu için öyle bir şey yapmayacağım. Önce sekiz Q yükünün burada oluşturduğu potansiyeli yazacak olursak K çarpı yükü bölü aralarındaki uzaklık dörtte. Bakın işareti de artı olduğu için onu yazalım. Eksi on Q yükünün O noktasındaki potansiyelini bulurken takdir edersiniz ki şuradaki uzaklığı yazmam lazım. O da üç, dört, beş üçgeninden buraya direkt beş D yazarsınız. Arkasından eksi on yükünün işareti eksi olduğu için eksi D yazalım. K çarpı on Q bölü beş D diye potansiyelini hesaplarsınız. Arkadaşlar sekiz bölü dört ikidir. beş, on bölü beş de ikidir. Artı iki eksi iki biliyorsunuz cevabımız ne olacaktır? sıfır. Burada gördüğünüz gibi elektrik alandan tamamen farklı işlemler yapıyoruz. Hatta yandaki soruda arkadaşlar hem elektrik alanı hem de potansiyeli ikisini birlikte çözelim diye özellikle bu soruyu yazdım. Burada diyor ki bir artı Q yükü var A noktasında, bir de işte burada C noktasında eksi Q yükünün olduğunu düşünelim. A, yük, A noktasındaki yükle C noktasındaki yükün e, O noktasında oluşturduğu hem elektrik alan var hem potansiyel var. Şimdi sorumuz diyor ki bu A noktasındaki yükü B noktasına taşırız, taşırsak şekildeki yolu izleyerek O noktasındaki elektrik alan ve potansiyel nasıl değişir diye sormuş. Önce isterseniz elektrik alan için yapalım değerli arkadaşlar. Tabii biz elektrik alan sorularını çözerken hatırlarsanız buraya ne yazıyorduk? Artı bir değil mi? İşte bu arkadaş bunu artı artı iteceği için bu tarafa doğru K Q bölü R kareye E diyelim. E ile itmiş olsun. Bu eksi Q da bu artı biri çekeceği için o da bu tarafa doğru olacaktır. Hatta o da e, yine yükü ve uzaklığı aynı olduğu için ona da E deriz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla başlangıçta elektrik alanımız bu tarafa doğru kaç E olacak? iki olacağını söylersiniz. Şimdi e, yükümüzü B noktasına taşıdığınız zaman artık bu yok biliyorsunuz. Ee, yine eksi Q artı biri bu tarafa doğru E ile çekecek ama bu bunu aşağı doğru bu sefer E ile itecektir. Yani bu tarafa doğru E ile bu tarafa doğru E'nin bileşkesi olan cevabımız ne olur? E kök iki değil mi? Bakın kök iki kök dört demektir. Kök dörtten kök ikiye indiği için arkadaşlar elektrik alana ne dersiniz? Azalmış ifadesini kullanırsınız. Şimdi aynı işlemleri potansiyel için de yapalım. Yani en başta ve en sonunda diye değerlerini bulalım. Arkadaşlar potansiyelde artı bir falan yazmıyoruz biliyorsunuz. Normal skaler işlemler yapacağız. A noktasındaki ve C noktasındaki yüklerin O noktasında oluşturduğu potansiyel başlangıçta K Q bölü R eksi K Q bölü R. Yani kaçtı dikkat ederseniz sıfırdı değil mi? Şimdi bu adamı B noktasına getirdiğiniz zaman hiçbir şey değişmeyecek. Yine K Q bölü R, yine eksi K Q bölü R. Dolayısıyla arkadaşlar uzaklık değişmediği için, yükler değişmediği için potansiyelin değişmediğini göreceğiz ki biz buradan arkadaşlar yine elektrik alanla potansiyelin arasındaki farkı da değerlendirmiş olduk.
Diğer bir aşamada arkadaşlar, ikinci aşamada daha doğrusu aynı elektrik alanda yaptığımız gibi yüklü kürenin bu sefer potansiyeline bakacağız. Ben size yine elektrik alanı bir hatırlatmış olayım. Yüklü kürelerin elektrik alanını bulurken içeride yük olmadığı için sıfır diyorduk. Yüzeyde K Q bölü R kare diyorduk. Dışarıda bir nokta seçersek K Q bölü R artı D'nin karesi olarak ifade ediyorduk. Burada yine aynı yüklü küreden bahsedeceğiz. Yine yükümüz dış kısımda olacak. Biliyorsunuz iletkenler yüklerini hep dış yüzeylerde toplarlar. Artı yüklü olduğunu kabul edersek. Arkadaşlar burada şöyle bir farkı var. Elektrik alan için içeride sıfır demiştik ama potansiyel için sıfır diyemiyoruz. İçerideki herhangi bir noktadaki potansiyel yüzeydekine eşittir. Bakın bu çok önemli bir fark. Bunu sakın unutmayın. Mesela O noktası da A noktası da içeride değil mi? İkisi de arkadaşlar yüzeydekine eşit olacak. Yani B noktasındaki potansiyel eşit olacak. Yine elektrik alan için K Q bölü R kare derdik hatırlarsanız. Burada arkadaşlar o R kareyi kare olarak almıyoruz. Yine R olarak az önce noktadaki gibi işlemlerimizi yapacağız. Yani K Q bölü R diyeceğiz. Eğer dışarıda bir noktanın potansiyeli sorulacak olursa, yani C noktasından bahsedeceksek yine merkezden olan uzaklığı alacak olursak K Q bölü R artı D olarak isimlendireceğiz değerli arkadaşlar. Bakın elektrik alanda elektrik alanının uzaklığa bağlı grafiğini çizmiştik. Burada potansiyel için de aynı işlemi yapalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, e, hani hatırlayın içeride herhangi bir noktada bütün potansiyeller yüzeydekine eşit olduğu için biz yüzeydeki potansiyele V dersek, bakın sıfır nokta merkezde de yüzeyde de hep aynı değeri alacak. O arada da aynı değeri alacağı için şekildeki gibi çizilir. Daha sonra ise uzaklık arttığında potansiyel azalacağından yine parabolik olarak aşağı doğru şekildeki gibi indireceğim ve grafiğimizi çizmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bunun akabinde hemen bununla ilgili sorularımızı çözelim. Bakın iç içe geçmiş iki tane küre var. Bunun benzerini elektrik alanda da yapmıştık yine. Ne diyoruz? İşte eksi on iki yüklü X küresiyle artı altı Q yüklü Y küresinin A B C noktalarındaki potansiyellerini bulalım teker teker. Bunlarda biraz dikkat edelim arkadaşlar. Hata yapma ihtimalimiz yüksek. Yani ben mesela A'yı yazacak olursam önce aynı elektrik alandaki gibi küreleri ayrı ayrı yapacağız. Önce mesela dışarıdaki küreden başlayalım. Arkadaşlar X küresinin A noktasında oluşturduğu potansiyeli yazarken A noktası X'in içinde olduğu için neresindekine eşit olacak? Yüzeyindekine değil mi? Yani işaretini yazalım önce. Eksi K çarpı on iki Q bölü, dikkat edin yüzeydekini yazacağım. Kaç R'yi? üç R'yi değil mi? <clears throat> Daha sonra Y küresinin A noktasında oluşturduğu potansiyeli kendi potansiyelini yazacağız. O da artı altı Q bölü, dikkat ederseniz bir R'dir. Yani bu işlemi yapacak olursak işte dört, altı buradan iki K Q bölü R sonucuna ulaştırır bizi. Şimdi işlemi yine B için yapacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bunlarda çok dikkat etmemiz lazım. Önce dışarıdaki küre için yazacak olursam, dışarıdaki kürenin yine B noktası içinde. İçinde olduğu için yüzeydekine eşittir. Yani yine eksi K çarpı on iki Q bölü, dikkat edin üç R alıyorum ama burayı karıştırmayın. Şimdi aynı B noktası Y küresinin dışında olduğu için kendi potansiyelini yazacağız. K çarpı altı Q bölü uzaklığı iki R diye alıyoruz arkadaşlar.
Bu da eksi dört artı üç ne yapacaktır biliyorsunuz? Eksi K Q bölü R olarak sonuçlandırılacak. Burada C noktasını bulacak olursak arkadaşlar, C noktasında her ikisinde potansiyelini ayrı ayrı yazalım. Önce x'inkini yazalım yine. Eksi K çarpı on iki Q bölü üç R. Dikkat ederseniz bakın bu üçü de aynı. Çünkü içeride herhangi bir noktadaki potansiyel yüzeydekine eşittir demiştik x için. Y'nin ise yine uzaklığını üç R alacak olursam işareti artı altı çarpı K Q bölü üç R olarak isimlendirilecek. Eksi dört artı iki arkadaşlar, bu da eksi iki K Q bölü R olarak sonuçlandırılır. Eğer burada size bir potansiyel sıralaması sorulacak olursa potansiyel skaler bir büyüklük olduğu için A büyüktür, C büyüktür, özür dilerim A büyüktür, B büyüktür, C işlemini sonucunu bulursunuz. Arkadaşlar diğer bir başlığımızda yine potansiyelin üç durumunu inceleyecektik hatırlarsanız. Noktanın, kürenin ve levhanın. Bu levhanın potansiyeli pek kitaplarda olmaz. Yüklü kürenin hareket, yüklü levhalarda hareket konusunda verilir ama ben burada size bir bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir orijinalini, yani doğrusunu vereceğim. Bir de bizim soruları da daha pratik çözmemizi sağlayan tekniğimizi söyleyeceğim. Yani bu aslında doğru değildir. Bu sadece soruları çözerken kullandığımız bir teknik. Özellikle yüklü parçacıkların hareketini incelerken, levhaların arasındaki hareketini incelerken bunu kullanıyoruz ama doğrusunu size bir anlatayım. Arkadaşlar bir üreticinin gerilimi varsa V kadar ve siz e, bunu bir levhaya bağlamışsanız, daha önce elektrik alanda öğrenmiştik hatırlarsanız, buralar artı yükleniyordu şu kenarlar değil mi? Buralarda eksi yüklenecekti. Arkadaşlar bunun diğer anlamı da şu: sizin üretecinizin gerilimi olan V'nin yarısı burada, diğer yarısı da bu levhada toplanacaktır. Burası eksi V bölü iki, burası da artı V bölü iki temsil eder. Zaten iki nokta arasındaki potansiyel farkı alırsak artı V bölü iki ile eksi V bölü ikinin farkı artı V yapacaktır biliyorsunuz. Unutmayın, levhaların tam ortasındaki gerilim sıfırdır arkadaşlar. Potansiyel sıfırdır. Tam ortadaki, mesela şurası tam ortası olduğu için buraya kaç dedim? Sıfır. Şimdi buradan buraya gelirken eksi V bölü iki olduğu için onu ikiye bölmüş değil mi? İki bölme var dikkat ederseniz. Biz de o zaman bunu ikiye bölersek burası kaç yapacaktır? Şu hiza eksi V bölü dörttür. Burada da aynı şeyi yapacağım. Mesela burası sıfır olduğu için burası V bölü iki ise buraya ne yazacağız arkadaşlar? ikiye bölelim bunu. Artı V bölü dört. Yani V bölü dört, V bölü dört artırarak bu tarafa bu tarafa doğru açılmışız. Bakın bunun doğrusu budur. Yani potansiyel dağıtma budur. Hemen elektrik alanla farkını söyleyeyim size. Elektrik alan her yerde eşitti ve V bölü levhalar arasındaki uzaklık, yani D kadar da hatırlarsanız. Burada ise potansiyeller eşit değil. Mesela bakın buranın potansiyeli bundan büyük, bunun potansiyeli de bundan büyük değil mi? Buna dikkat edelim. Yani A, B, C noktaları seçecek olursam A, B, C noktaları elektrik alanı olsaydı hepsi birbirine eşit olacaktı ama potansiyelleri gördüğünüz gibi skaler büyüklük olduğu için A büyüktür, B büyüktür, C diye isimlendiririz. Ama arkadaşlar bizim sorularda uygulayacağımız tekniği de yan tarafta anlatayım hemen size. Sorularda biz şöyle yapıyoruz daha rahat çözmek için. Bu V potansiyelini eksi yüklü levhayı sıfır kabul ediyoruz. Daha sonra o V'nin hepsini buraya taşıyacağız ya, kaça bölmüşüz dikkat ederseniz dörde.
dörde bölerek artıracağım. Şu V'yi dörde bölüyorum. V bölü dört. Bakın bunun üstüne V bölü dört koyarsak bir V bölü dört olur. Bir daha koyarsak V bölü iki olur biliyorsunuz. Bir daha koyarsak arkadaşlar üç V bölü dört olur. Bir daha koyarsak zaten dört V bölü dörtten bir V olacaktır. Yani yine işte buradaki A, B, C potansiyellerinin büyüklük sıralamasını yapacak olursak yine bu büyüktür bundan, bu büyüktür bundan deriz, tamam mı? Bunu soruları çözerken kullanacağımız bir teknik olarak tutun aklınıza. Şimdi arkadaşlar bunlar anlattıklarım elektriksel potansiyeldi. Bir de arkadaşlar elektriksel potansiyel enerji diye çok önemli aslında bir başlığımız var. Bu da diyor ki sonsuzdan bir yükü herhangi bir noktaya taşımak için yapılması gereken işe arkadaşlar ne denir? Potansiyel enerji. Siz şimdi mesela e, artı Q ikinin atıyorum sonsuzda olduğunu düşünün. Sonsuzdan bir cismi buraya getirdiniz koydunuz ya, bu iki cismin birbiri üzerindeki potansiyel enerjisi, potansiyel değil bakın, potansiyel enerjisi K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü aralarındaki uzaklıktır. Bakın şurası zaten neydi? Potansiyeldi değil mi? K Q bölü, özür dilerim. K Q, K Q bir bölü D'ye biz potansiyel diyorduk. Onu diğer yükle çarptığımız zaman potansiyel enerjiye çevirmiş oluyoruz. Eğer bu arkadaşımız negatif olsaydı bu sefer de arkadaşlar skaler büyüklükler olduğu için bizim bu anlattıklarımız çarpımlar eksi olduğundan eksi K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü yine aralarındaki uzaklık diyecektik. Aman ha dekare demeyin, onu sadece elektrik alanda kullanıyoruz. Aklınızda olsun. Mesela bizim bu yan tarafta arkadaşlar dikkat ederseniz üç tane yük belirlemişim. Q bir, Q iki, Q üç yükleri. Bunların birbirleri üzerindeki toplam enerjisi nedir diye sorarlarsa size, aynı burada yaptığım gibi ikili ikili yapıp sonra hepsini toplayacağız arkadaşlar. Önce şu ikisinin enerjisini yazalım mesela. K çarpı Q bir Q iki bölü aralarındaki uzaklık nedir? A. Sonra şu ikisini yazalım isterseniz. K çarpı Q iki Q üç bölü aralarındaki uzaklık olan C. Sonra şu ikisini yazalım. O da K çarpı Q bir Q üç bölü B olarak neticelenecektir. Yani sizden toplam enerji sorduğu zaman ikili ikili paketler halinde enerjileri toplayıp sonuca ulaşacağız. Bakın bununla ilgili arkadaşlar iki bin on yedi L Y S sorusu var. Kolay da bir soru. Hemen gözüme çarptı. Ben de yazayım dedim. Diyor ki K L M noktalarının her birine artı Q yükü koyarsak diyor toplam potansiyel enerji ne kadar olur diye sormuş. Oldukça basit bir soru. Hemen şuralara artı Q yüklerinin yerleştiğini düşünün. Hatırlarsanız az önce de yaptık ya, hani toplam potansiyel enerjiyi bulurken ayrı ayrı paketler halinde yapacağız. Yani önce şu ikisini yazalım. İşte K çarpı yükler çarpımı Q kare bölü aralarındaki uzaklık. Yani nedir? D'dir değil mi? Daha sonra şu ikisini yazalım isterseniz. O da yine işaretlerin çarpımı artı olduğu için artı K çarpı Q kare bölü arkadaşlar D diye isimlendirilecek. Sonra şu ikisini yazalım. Bu ikisi kaldı. O da K çarpı yine Q kare bölü arkadaşlar bu sefer uzaklığı kaç alacağız? iki D değil mi? Şimdi bu işlemi yapacak olursak e, paydalarını iki ile eşitlediğimde iki, dört, bir daha beş K Q kare bölü iki D. Yani kaç K Q kare bölü iki e, iki D diye çıkmış, bunu yanlış yazmışım e, diye sormuşlar arkadaşlar. Cevabımız ne olacak o zaman? beş bölü iki olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın e, yan tarafta yine e, güzel bir soru var arkadaşlar. Diyor ki X, Y, Z cisimlerinin e, toplam potansiyel enerjileri nedir diye sormuş. Eksi iki Q var, artı Q var, artı üç Q var. Yine burada yaptığımız gibi arkadaşlar ikili ikili paketler halinde yapacağız. Toplam potansiyel diyelim. Önce şu ikisini yazacak olursam bakın bunların çarpımları negatif. Eksi K çarpı iki Q ile Q'yu çarparsak iki Q kare yapar biliyorsunuz. Böyle aralarındaki uzaklık yani iki D. Sonra şu ikisini yazalım. Bunların da çarpımı negatif. Eksi K çarpı altı Q kare bölü e, kaçtı arkadaşlar gördüğünüz gibi üç D. Sonra şu ikisini yazalım. O da artı çarpımları biliyorsunuz. K çarpı üç Q kare bölü iki D olarak çıkacaktır. İşlemi yaptığımızda şu şunu götürsün. Burası kaç yapıyor? iki. Burası e, işte üç bölü iki. Arkadaşlar eksi üç artı üç bölü iki K çarpı Q kare bölü D olarak sonuca ulaşacağız. O da takdir edersiniz ki altıdan üç çıkarsa eksi üç bölü iki K Q kare bölü D'dir. Arkadaşlar son olarak bir soru daha hazırlamıştım. Bu sorumuzda da diyor ki bir X noktasında eksi Q yükü var. Y noktasında artı iki Q yükü var. Bir Z yükü ise sonsuzdadır diyor gördüğünüz gibi. Hatta yükünün büyüklüğü de artı Q olarak verilmiş. Bize bu sonsuzdaki yükü O noktasına taşımak için yapılması gereken iş ne kadardır diye soruyor. Arkadaşlar bu soruyu çözerken şimdi iş hatırlarsanız neydi? Ee, sonsuzdaki bir yükü bir noktaya taşımak için yapılması gereken iştir zaten. Siz bunu getirdiniz buraya yerleştirdiniz ya. Bunun üzerindeki iş bunun üzerindeki potansiyel enerjiyle bunun üzerindeki potansiyel enerjilerin toplamına eşit olacak. Yani siz bunu buradan buraya getirdiğinizde ne kadar iş yapmış olacaksınız? Bunun bunun üzerindeki potansiyel enerjisini yazıyorum. K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü aralarındaki uzaklıkta hatırlayın. Sonra bunun buradaki e, enerjisini yazacağım. O da çarpımlar eksi olduğu için eksi K çarpı Q Q bölü arkadaşlar uzaklık kaçtır biliyorsunuz? iki D değil mi? Bu işlemi yapacak olursak iki kere iki dört, dörtten bir çıkarsa arkadaşlar üç K Q kare bölü iki D kadar iş yapmış oluruz. Bu aslında birinci yöntem. Yani bu kolay yöntem. İsterseniz uzun yöntemini de anlatayım size. Hani direkt e, önce bir ilk enerjisini hesaplayacağız. E, başlangıçta hani bu sonsuz olduğu için bunun enerjisi yoktu. Şu ikisinin enerjisi vardı sadece. Ne kadardı işte? K çarpı çarpımlar negatif olduğu için iki Q kare bölü e, D'ydi değil mi? Son durumda arkadaşlar bu buraya geldikten sonra üç tane oldu. Hem şu ikisini bir daha yazıyorum bakın son durumda. Eksi K çarpı iki Q kare bölü D. Sonra şu ikisini yazayım. K çarpı iki Q kare bölü D.
Sonra arkadaşlar şu ikisini yazalım. O da eksi K çarpı Q kare bölü aralarındaki uzaklık kaç gördüğünüz gibi iki D değil mi? Şimdi enerjilerin değişimini hani biz işliyoruz ya, bundan bunu çıkarttığımda şunlar gene gidecek. Yine bu işlemi yapmış olacağız. Dolayısıyla yine yapılan iş arkadaşlar üç K Q kare bölü iki D olarak karşınıza çıkacaktır. Yani ister bu yöntemle yapın, ister bu yöntemle yapın. Sonuçta arkadaşlar iki nokta arasındaki potansiyel e, farkı e, taşınan yükle çarpınca da işe eşit olduğunu bulmuş oluyorsunuz. Teşekkür ederim.